Honda PCX Top Case, yani arka bagaj diye adlandırdığımız alete takmak için nereleri söküyoruz? Evet, şu üstteki plastik tırnaklı.
Samsun mu?
Biraz zordur arkadaşlar. Biraz inatçıdır. Biraz zor çıkar. Yani şu kapak direktmen çıkmaz.
Kayıt yapıyorum.
Yani görünüşü sanki böyle tırnaklı hemen kaydırmayla çıkacak gibi görünüyor ama alttan vidalı. Kırmayın. Sökmeye çalışırken kırmayın yani.
Allah'tan firma şeyini koymuş orijinal yerine.
Bazı amatör arkadaşlar var, kendisi bu çantaları takmak istiyor. Takarken bazı yerlerden sıkıntılar çekiyor. Böyle sökmeli takmalı model. GP Composite marka takma aparatı var. Şuraya arkadaşlar 4 vidası Honda'nın üzerinde geliyor. Takma yerini önceden hazırlamışlar. Birçok motorda yok bu. 4 tane vida takılacak yeri var. Şu şekilde deliklerle vidaları birebir uyumlu. Bu şekilde montajlayıp çantamızı takacağız. Ama en önemli yer bu plastik arkadaşlar. Şu alttaki plastik, mat renk plastik. Bunun biraz tırnakları inatçıdır. Bu üstteki kapağı önce sökmeniz lazım. Hayırlı olsun müşterimize.